Tamam o zaman bu.
Hasta olmak zorundasın. Ayağa kalkmak zorundasın. Bas lan bas.
Dude, this is sick. This is the Five Nights at Freddy's song. That's so cool. How did they do that? Hello?
What can I say except you're welcome for the tides, the sun, the sky.
Demek ırkçılık ha.
Okay, you're welcome.
Also, this is not a green screen. Watch. It's real.
Oğlum çok iyi lan. Ortam ayarlamış orada.
1, 2, 3, 4, 5.
4.
Bir dakika. Ne?
Geliyor o pezevenk.
Ya kızların yurt odasında yılan çıkmış, prize giriyor. <laughs> Allah'ım ya vallahi çıldıracağım ya. Altındaki yorumları görmeyin oğlum ya. Parçalayasım geliyor kendimi ya. Geleceğin anneleri bunlar işte yazanına kadar ya. Abi yurtta yılan çıkmış, canını sikim demiş refleksle. Kimse ne yılanla ilgileniyor ne olayla ilgileniyor. O yurtta o yılanın ne işi var, onunla ilgili espri yapacağına. Altta yok efendime söyleyeyim geleceğin annelerinin kullandığı küfüre bak. Yok kadınlar, yok cinsiyetçilikler, yok efendime söyleyeyim şunlar bunlar. Böyle koca koca kadınlar gelmiş altına.
Ne güzel konuştu ya.
Bu kadar küfür edecek ne var ki, al yılanı öldür çöpe at.
Ne güzel konuştu.
İşte bunlar mı yeni neslin öğrencileri falan. Yarım saat yılanı öldürmekle ilgili yazı yazmış. Ondan sonra da kızın ettiği küfre yarım saat yazı yazmış. Ya gül geç. Geri zekalı.
Amipler ordusu ya. Yapacak bir şey yok.
There we go. Now we know. Thank you for the follow.
Abi Twitch'te CSGO Skins Gaming sponsorlukları yasaklandı diye haberler dönüyor. Bir bilgin var mı? Susurluğa geri dönüyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. O zaman kapandı kepenkler. Bugün de yapmayacağımız da tutmuştu. Bu hikayenin arkasından bu da gerçekleşmişse yarrağı yedik. Yarrağı yedik o zaman. Susurluğun dağlarına, toprağına ölürüm. Başlar kardeşim yavaştan. Yavaştan başlar.
Var iki. Fındıklı lahmacunlar.
Olmaz olur mu tatlım? Ustam, fındıklı lahmacun var mı?
Lan olmaz olur mu? Hayma.
Oğlum şu çok güzel ya. Bu mimleri oğlum fazlalaştırın bu mimleri. Bunlar durmadan olsun. Bu mixi bir de Bart'tan mı dinleyelim?
5 yıl sonra kendimi nerede görüyorum? Ya büyük ihtimalle hiçbir şey değişmeyecek. Böyle aynı.
Aynı mı kalacaksın?
Böyle bomboş devam.
Lan üzüldüm ben ya.
<laughs> Uzun ilişkin oldu mu? Aynen, ortaokulda.
Ne kadar uzun?
İşte teneffüste çıkma teklif ettim işte. Sevgili olduk. Ertesi ders ayrıldı işte.
10 dakika teneffüslük diyorsun.
Ders var.
Dersin ortasında mı?
Derste mi adam?
Yok, derse girdik. Teneffüste sevgili oldum. Derse girdik. Ertesi teneffüs boş ver vazgeçtim.
Ha. Sonra ne zaman sevgilin oldu?
O son işte.
Asıl canavar kim acaba?
Oğlum.
Kanka bu Neymar'ın değil lan. Yok hayır, burada başka bir şey olmuştu kanka. Bu Neymar'ın değil kanka. Bu Neymar'ın moment'i değil. Yok hayır hayır, bu onun moment'i değil. Bu başka birinin moment'i kanka. Ben bunu biliyorum. Hatta bak. Oğlum ismi bile farklı lan adamın. Yok kanka fake bu. Fake bu. Ben inanmam. Fake. Neymar fakir değil abi. Emir var ya, bu saatte gerçekten yaptım bunu ya kardeş. Şayet cennet ve cehennem yaratmaz.
Yana Berlin, Milan, güzel gezelim Paris.
Yapamıyoruz.
Sabah akşam haplar ulan hepsi vitamin. Metamfetamin sakın kullanma abim. Evladı keleşler Osama Bin Laden.
Yapamıyoruz. Chat manyak manyak konuşmayın. Tövbe tövbe salak saçma şeyler yazmayın chatten ya. O kulların gözünden bakmış hani yapamıyoruz edemiyoruz dermiş gibi hani. Salak saçma şeyler yazmayın chatte kanka, kurban olayım ya. Geçtim. Geri kalan full şey mi drop mu?